Merhabalar dostlar, yirmi altı Ağustos iki bin yirmi beş arkadaşlar, en çok para giren ve en çok para çıkan hisseler tüm aracı kurumlar toplandığında. Şimdi baktığımız zaman Aselsan'a dört yüz yirmi dört milyonluk para girişi var. Bank of America en çok alan arkadaşlar, maşallah güzel, sıkıntı yok. T R'da üç yüz kırk sekiz milyonluk yine Bank of America almış arkadaşlar. Bu da gayet güzel. Türk Hava Yolları'nda üç yüz on dört milyon, İşçi Y T'de yüz altmış dört milyon, Turkcell'de yüz elli beş milyon, Akbank'ta yüz kırk beş milyon, Katılım Ev'de yüz kırk dört milyon, Yapı Kredi'de yüz otuz altı milyon, Türk Telekom'da yüz otuz dört milyon ve Gürsel'de de yüz dört milyonluk bir para girişi söz konusu arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Şimdi esas para çıkışına baktığımız zaman arkadaşlar bakın, e, Bank of America neden maşallah dedik arkadaşlar? Çünkü bu adam borsamızın tahtacısı arkadaşlar. Yani, e, büyük bir işlem hacmi var ve alıcı eğer oysa çok ciddi bir sıkıntı yoktur. Yani neticede işlem hacmi yüksek. Demek ki orantılı bir şekilde gidiyor her şey. Şimdi satış kısmına baktığımız zaman Pegasus'ta arkadaşlar yedi yüz milyonluk satış var. Satan da Akbank olarak karşımızda. Şişe'de üç yüz, e, Ak Yatırım daha doğrusu Akbank değil. Şişe'de arkadaşlar üç yüz on iki milyonluk bir para çıkışı var. Yine Ak Yatırım, Sasa'da iki yüz altmış altı milyonluk bir para çıkışı var. Satan İş Bankası, İş Yatırım. Ee, arkadaşlar Vişne Madencilik'te iki yüz kırk dokuz milyonluk bir para çıkışı var. Satan Info olarak karşımızda. D C T'lerde yüz seksen altı milyonluk bir para çıkışı var. Satan da Bulls olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi tabloyu şöyle aşağı aşağı arkadaşlar kaydırayım. Kendi hisselerinize de bakarsınız. Bu arada arkadaşlar, e, sol tarafta dikkatimi çeken bir unsur var. Bakın para girişi altmış beş milyon olmasına rağmen neredeyse tabana kadar giden yüzde yedi nokta otuz üçte kayıpla günü kapatan Enerya dikkat çekiyor. Bunu da söyleyelim. E, S M R V'da mesela para girişi var otuz milyonluk ama arkadaşlar yüzde dokuz yani tabanda eksi de şu anda gördüğümüz kadarıyla gün sonunda. Tabloyu şöyle aşağı doğru çekiyorum. Kendi hisselerinizde varsa buradan da bakabilirsiniz. İyi akşamlar diyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.